Merhaba arkadaşlar, size söylemiştim video çekeceğimi. Video çekiyorum gördüğünüz gibi. 13.0'ı çıktı gördüğünüz gibi. 13.0 oynayacağım. Ve 13.0'da yeni bir Survivor açalım. Şimdi onda Kızıltaş veya yeni şeyler çıkmış. O yüzden bunu yüklemeyi tercih ettim. Survivor'la ilk başlangıcımızı yapacağız. Oyuna devam ediyorum. Eğer beğenirseniz serimizi uzatacağım. Şimdi ilk önce bir ağaç toplayalım. Ağaç toplamaya gidiyoruz. Tabi sonradan kardeşim veya arkadaşlarımla beraber oynamaya başlayacağız. Siz tabi beğendikçe oynamaya devam edeceğiz. Şimdi ağaçları topluyoruz. Bu ağaçlarla kendimize bir sürü şey yapacağız. Şimdi iyice toplayalım. Crafting table falan yapacağız. Hatta ilerleyen bölümlerde tuzak yapmayı düşünüyorum. Tuzak mesela, tuzak nasıl yapılır diye şey yapacağım. İlerleyen zamanlarda tabii ki siz yorumlarınıza bağlı şeyler yapacağım. Ne isterseniz onları yapabilirim. Şimdi şey yapalım. Crafting table yapalım. Bir tane crafting table, pardon. Şu şimdi kıralım. Evet, crafting table'da şunları bir dönüştürelim. Gördüğünüz gibi bu kapı daha önce 12 noktada yoktu. Ama bu yeni şeyde var. Şimdi kendimize bir küçük ev yapmaya başlayalım. Tabi bu evimiz sadece bu kadarlık olmayacak. İlerleyen zamanlarda evimiz büyüyecek. Burası bir şehre dönecek. Çok güzel olacak. Ama şimdilik geceleri zombilerden korunmak için öylesine bir şey yapıyorum. Şu kapı, şurası kapı olsun. Tabi bunlar yetmez. Daha çok ağaç keseceğiz. Açlıkta sıkıntımız var. Şu tavuğu öldürelim mesela.
Eğer tahtadan şey yapıp kazma yapıp taşları kırarsak taştan da fırın yaparız. Fırında da bunları pişiririz. Daha çok doyurur. Yani bu tavuk normalde yersek bir tık veriyor. Pişirip de yersek 3 tık veriyor. Çok iyi. Ne oluyor? Baka girdi daha demin. Şimdi birazcık konuşalım. İlerleyen zamanlarda kardeşimle falan video çekebilirim şöyle. Mesela su içme yarışması, acı yeme yarışması falan yapabiliriz. Ama onları arkadaşlarımla yapabilirim çünkü kardeşim 7 yaşında. Yani Minecraft oynayabiliyor ama işte acı falan yiyemez, o yüzden en iyisi bence yapacağım şey, ben arkadaşlarımla size çekerim. Evet, beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğenirseniz yükseleceğiz. Yükselirseniz çok iyi olur. İnşallah olur. Ve ilk 10 kişiye çıkalım. Ondan sonra hedefimiz 100, 200, 300 diye devam edeceğiz. Ondan sonra bir bakmışız ilk 10.000 olmuşuz. Sonra bir bakmışız 100.000. O zaman çok güzel olur. Tabi bunlar hemen olacak diye bir şey yok. Biliyorum ki en az bunlar 2 sene, 3 sene, 4 sene sürebilir. Ama sizin yardımınızla beraber çok kısa sürede yapabiliriz. Bu çok uzun bir şey olmayacak. Video olmayacak. Ben video harici de çalışacağım arkadaşlar. Video harici çalışacağım arkadaşlar. Videoyu burada durdurmak zorunda. Evet, ilerleyen zamanlarda demiştim. Arkadaşlar şimdi kesmek zorunda kaldım. Çünkü evdeki misafirin çocuğu geldi. O yüzden onun yüzünden kapatmak zorunda kaldım. Hatta bağırış sesini duymuş olabilirsiniz. Çok özür diliyorum. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hastayım galiba ben.
Ben evet diyordum ki şimdi aklıma geldi. Video harici de ben çalışmaları yapacağım. Çünkü siz sıkılıyor olabilirsiniz bu durumda. Bu durumdan sıkılıyor olacağınız için ben size kolaylık yapıp daha önceden ben buraları bir yaparım arkadaşlar. Onun için hiç kafanıza takmaya gerek yok. Ben video harici hatta evi bitirsem mi diyorum ama bitirmeyeyim. O zaman siz bir şey anlamazsınız. Veya bunu yorumlarda bana yazın. Video harici çalışayım mı? Çalışmayayım mı? O yüzden bana söyleyin de. Bana söyleyin onu. Yanlış kırdık ya. Bana söylerseniz çok iyi olur. Onu ben alırım birazdan. Şurada bir koyun var. Evet. Dediğim gibi şu koyunları da ağlamamız lazım. Bu koyunlar sonra bizim yemek ihtiyacımızı giderecek. Pardon, yemek ihtiyacımızı değil, yatak ihtiyacımızı giderecek. Şu koyunu da alalım. Sabaha kadar bekleyemeyiz değil mi? Sabaha kadar bekleyemeyeceğimiz için şunu öldürelim. Şurada da bir tane koyun var, onu da öldürürsek tamam, akşam yatağımızı yapmış olacağız. Tabii bu koyun da çok yaramaz bir koyun. Koyunu aldık. Koyunu aldık. Artık gece yatma sıkıntımız da olmayacak. Çok iyi o yüzden. Çok iyi. Bu ilk önce birinci bölümümüz. Açlığımız da başladı şu anda. Siz göremiyor olabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda daha güzel, daha iyi videolar çekeceğim. Bugünlük hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın.